İstenmeyen davranışın ortaya çıkmaması için kullanılabilecek etkinlikler, stratejiler nelerdir? Bunları dört başlık altında tespit edebiliriz. Bunlardan birincisi öğrencileri sürekli olarak izlemek. Öğretmen ders esnasında gözleriyle sınıfın tümünü gözlemeli, öğrencilerin tümünü görebileceği yerlerde durmalıdır. Öğretmen sürekli bir yerde beklememeli, sürekli kendisine ayrılan alanda beklememeli, sürekli sınıfın içerisinde, tabii sürekli de değil de ihtiyaç hassedilen zamanlarda sınıfın içinde gezmelidir. Bir diğeri öğrencileri aktif ve motive etmelidir. Öğretmen öğrencileri derse aktif kılarak onları derse motive etmeli. Böylece öğrencilerin ders dışı etkinliklere yönelimi muhakkak azalacak. Öğrenciye mümkün olduğunca fazla söz hakkı da verilmelidir. Bir diğeri öğrencilerin ilgilerini anlamak ve derse ilgiyi arttırmak. Öğretmen iyi bir gözlemle öğrencilerinin ilgi düzeylerini keşfetmeye çalışmalı. Bireysel farklılıkları dikkate almalı. İlginin dağılması ve sıkılma belirtilerinin görülmesi durumunda güncel bir konuyu tartışmak, mantık ve zeka oyunlarını kullanmak, birkaç dakika serbest faaliyet yapmalarına izin vermek, beyin fırtınası yapmak gibi bazı şeyleri kullanarak ilgilerini yeniden kazanmalıdır. Bir diğeri sınıf kurallarını tespit etmek. Öğretmen öğrencileriyle tanıştığı ilk derste öğrencilerinden beklediği davranışlarla ilgili açıklamalar yapmalı, kuralları koymalı, kuralları beraber koymalı ve bu kuralların neden gerekli olduğu konusunda tatmin ve ikna edici açıklamalar yapmalı. Kuralları öğrencilerle beraber hazırlamalı kesinlikle. Bunlar da istenmeyen davranışın ortaya çıkmaması için kullanılabilecek etkinlikler, stratejiler olarak dikkat çekmekte. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.